Sürhüş ümütlerim.
Bir şey soracağım.
Efendim.
İftira.
Çok klasik bir soru biliyorum ama.
En sevdiğim <laughs> FNAF karakteri falan. Evet, efendim.
<laughs>
Toy Bonnie'nin götü çok güzel.
Ee,
Ha efendim.
hakkında teori videosu çekeceğim mi? FNAF Plus.
FNAF. Evet, çok soruluyor biliyorum.
Doğru mu?
FNAF Plus iptal mi edildi? Parantez içinde teori.
Aynen.
Ben D'yi D'yi de ayır- ayırmıyorum.
Hanımefendi senle karşılar. <laughs> Bu ne demek?
Ben bayanım, ben de. D ayrı. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ya, nefret ediyorum senden.
Ben de.
Doğru yazsın ya.
<laughs>
Ah! Vuruldum.
B'ye bak, baksanız mı acaba hepiniz mide bakmak yerine?
Bir tık A lazım bize. Çünkü A dağlar.
Şimdi atmalısın.
Bak nerede biliyor musun? B dokuz işaretine benziyor ya. Dokuzun sınırını at. Ne yapıyor?
<laughs> Yeah.
Ulti atamadım.
Neyse ben B'yi tutacağım artık yeter. Tutamıyoruz. O yüzden ben tutacağım.
Yine abi.
Bekle bey, ben tutuyorum.
Sarhoş umutlarım bana tost yapar mısın demiş ya.
Bekle, bir şey yazıyorum, bir şey yazıyorum, bir şey yazıyorum.
Sarhoş. Sen de mi
Ben maid kıyafeti almamış mıydım zaten?
Ben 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 bir mutfak robotu muyum?
sarhoş umutlarım?
Maid kıyafeti altında.
Ananı sikeyim, bir saniye bir saniye. Ben kızım yazdım, sana emir verebilirim o zaman dedi. Ananı sikeyim.
O tarih sistemi kavramı sevdim.
Riot Games.
Şikayet ediyorum ben bunu.
Ben de kızım ya.
Ha.
Ben A'yı bırakıyorum bu arada çünkü.
Z X'te.
Yardım edin. Teröre vuracağım. Uğ uğrayacağım. Hazır mıyız beyler?
Vurur mu? Ha. Benim adım geçti.
Tamam.
Raporladım.
Odin'im var sonuç olarak.
Sürhüş umutludur.
İyi, salıyorum ultiyi. Yarrak!
Salak kendine de vuruyorsun. Öldüm.
Nasıl bir şey olduğunu denemek istedim.
Ah!
Böyle ağlarsın.
Çocuk öldüreceğim.
Hiçbir şey yok, sadece erkek yazdım. Bu kadar, kontekst yok, erkek.
Belki şey şimdi. İlla
Tamam da kedinin saçı niye bu kadar güzel?
Birim sen niye gece gece oyun oynuyorsun?
gerçek hayatta mı yeşil kedi? Hayır. Reis olarak mı?
Gidip yatsana uyusana oğlum. Bu saatte seni taciz ederler.
<laughs>
Gidip yatsın uyusana, bu saat senin ta- ta- aşırı misojinistik bu arada amına koyayım ya.
Spike yerleştirildi.
Erkekler penisten ibarettir yazsam hoş mu olur şimdi?
Hayır.
Öyle çünkü.
İspik, stop top shaming. They are more than just a penis.
Duman atıyorum. Ah, Bu zevk.
İspik, hemen yere atıyorum.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Koş İspik.
Bir düşman kaldı.
O ekran deliniyor bu arada mermiyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözerdin belki.
Tek tabanca.
Nah, öldürürdü beni.
Çözerdim.
Öldürürdü beni.
Bir şey diyeceğim bu arada.
Çözmesem patlayacak.
Birim gerçekten kız. Gerçekten kız. Yani daha deminki oynayışından belli kız oldu. Net kız.
Ya. <laughs> İspik duydun mu?
Hayatımda yaşadığım, hayatımda yaşadığım en iyi accidental ally bu bu
Selam beyler.
Selam Gargamel.
arada.
İspik duydun mu dediği şeyi?
Evet, çok komik.
Tacizci.
Kim? Ben mi?
Evet.
Ben Batman'im.
Batman de aynısı.
Evet, herkes kötü oynuyor.
Yok tacizci.
Teröre uğradım. Kaçıyorum. Kaçtım.
Ha, pardon.
Arkamdan geliyorlar. İnanmıyorum.
Hemen yere atıyorum.
Kalpli oldum. Biz saldıran olabilir miyiz? Lütfen ya.
İspik.
Spike yerleştirildi.
İspik.
Of.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yaşadığım en garip gender affirmation olabilir bana. O kadar kötü oynuyorum ki
Aynı şey dedim.
<laughs>
o, o kadar kötü oynuyorum ki kız gibisin dedi bana.
Aynı şey dedim. Aynı şeyi dedim zaten ben de. Accidental ally.
Adamlar bekliyormuş.
İki aldım.
Aynen.
İnanmıyorum, aldı.
<chuckles>
Aynen bunu klip alıyorum. Ee,
Ben hala şey çözemedim bu arada. Herkese nasıl yazıyorum bilmiyorum.
Shift Enter. Aynı anda bas.
ee, İspik. Ee, bak
Birim bir konuşsana birim.
Ya da slash all da yazabilirsin.
gülüm mü dedin sen bana?
Grim dedi.
Gulüm. Ha birim mi? Pardon kanka. Özür dilerim.
Brimstone.
Gulümstone.
Brimstone bir konuşsana.
Gülümsün.
Bana mı diyor?
Ha,
Evet.
Evet, sana diyorum.
burada değiller.
<laughs>
A'dalar. <laughs> Öl lan.
Yeşil bak ne yapacağım. Pardon Uğur.
Yeşil de geldi senin için.
Ya.
Spike A'da düştü.
Girmişler çoktan.
Av başladı.
Şurada adam vardı da en son ölmüş mü? İyi.
Ya bunun a- bunu diyen de altıya dokuz vuruyor.
Ah, ah, ah.
Kedi ölme. Tek kalınca geriliyorum.
Malsın he.
Gölgelerin gücü adına.
Ne diyor bu adam ya?
Kürdüm lan.
Ne?
Bir düşman kaldı.
Tak bir de gitti. Bilgisayarın Tüh be, yazık.
Üstten gelecek, öleceğim.
Recep Tayyip Erdoğan.
TostOlabilir yardım et. Yardım Koş.
Onun anasını sikeyim işte bak. Harbiden onun anasını sikeyim.
Çıkıyor.
Sus lan.
Aa küfür yok.
Yazabilir miyiz?
Başkana küfür yok.
Ayakta kalan
Buraya yazabilir miyiz?
Aa vuramadım.
Ben, ben dayanamıyorum.
Oo, Çok iyisin birim. Öperim seni yavrum. Seni yalarım.
Sapık.
Bu yarının son turu.
Ee, birisi bana şunu alsın.
Sonrası yok.
Brim'in topları var yazabilir mi ya?
Hissediyorum. Neyse ki
Birim kesin türbanlısın sen amına koyayım. <laughs> Kesin türbanlısın sen. Orası.
Orospu dedi bana.
Sen de sen de tecavüzcüsün.
Yok ben siyah.
Valorant üzerinden yapıyorsun.
Ben siyah.
Valorant asosyal geri zekalı.
Senin ananı sikerim oğlum.
Buğra ve en çok benzeyen kişi bu olabilir tanıdığım.
<laughs> Olabilir.
Özür falan dilemem hayır. Siktir git bana tost yap yarrak.
Bu, bu ağır bir hakaret. Hayır.
Ben, ben, ben şikayet ettim bu arada ka- kadın düşmanlığından.
Burada değiller.
Senin de ananı sikeyim Reyna.
Ben hayatımda kimseye
Özür dilerim.
Ay pardon. Reyna değil Reis. <laughs> Reis. Reyna pardon.
<laughs> Adamlar özür dilerim be beni olarak düzel.
Yok.
Tamam. Tamam gördüm adamı.
Ne haber İspik?
He geberdi. Canım yok bu arada hiç.
Adam çok gıcık bu arada ya.
Blue.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben bu, adam, bu adamı nasıl susturacağım ben ya?
Cringe.
Neyse susturmuyorum hadi bakalım.
Şey Escape'ten
Cringe mi?
Basın.
şey yapabilirsin.
Taraf değişti.
Acaba anlamını biliyor musun?
E S C'ye bas.
Çok merak ettim ya.
Sus lan geri zekalı.
<laughs>
Kendini çok akıllı sanıyor bu şarkı.
Cheeseburger seviyor musun?
Uğur cevap vermeyi bıraksana.
Kanka ben e, özel benim şey menülerim var ya. McDonald's yemem ben, burgerden yerim. Mesela benim stoklarım var, özel menülerim var. Çift kaşarlı falan, cheddarlı falan yiyorum.
Hmm, cheeseburger.
Yok cheeseburger sevmiyorum ben. Çift ka- cheddarlı yiyorum, öyle seviyorum. İki kat iki, iki köfte burger.
Cheeseburger olmuyor mu ya o?
Yani iki köfte.
Hmm, cheeseburger.
Bir de oraya güzel şöyle ananın amcanı yatırıyorsun. Pembe pembe.
Hmm, leziz.
Cheddar aynen aynen. Aynı sen.
Böyle bol kaşarlı olacak. Aynı bilim gibi.
Bol kaşarlı parantez içinde cheddar.
Anlamadı, es- e- Espriyi anlamadı gerizekalı.
Ölcan Uğur.
Hayır yani.
Uğur
Gidiyordum bir baktım ejderha.
Hayır bak cheddar kaşar...
Esasında bir kolon duvarıymış.
Hayır cheddar kaşara benziyor diye ekstra kaşar diye üzerine basmadım. O kadar gerizekalı ki şakayı mahvetti amına koyayım.
Bir şey soracağım. Çok üzgünüm ya.
Şakayı mahvetti. Bol kaşarlı cheddar dedi gerizekalı adam.
Bana yardım edin. Recep İvedik iki duygusal tema fon müziğini açınca hep ağlıyorum ya.
Oh. Komik misin lan?
Yok la ciddiyim çok.
Çeki düzen çe- çe- çeki düzen var hayatımda.
çok Efendim?
Touch grass nigga. Ay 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 ay. Özür dilerim. Özür dilerim. Yanlışlıkla oldu.
Ne duymadım ki dediğini.
Hiçbir şey duymadım. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hiçbir şey duymadım.
Ne dedi bu?
Hiçbir şey demedim. İyi ki
Ya Bir şey soracağım bilim.
Ben de.
Bir düşman kaldı.
Hem burada Atatürk'ü savunuyorsun birader. Hem gelip A K P'ye oy veriyorsun falan işte yok Recep Tayyip Erdoğan'a oy yok falan diyorsun. Kafan mı iyi amına koyayım senin?
Salam ben.
Hadi bu iki dangalığın kafası iyi belli de.
O kim?
Ya bu Po'yla Reis'in kafası iyi.
O kim?
Bir tane dangalak gelmiş.
O kim? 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 O kim?
Anan amcı.
O kim?
Sesin seksi olmasa sana burada söverdim de neyse. Sesin
Atatürk kim?
Allah'ını sikerim senin lan.
Lan!
Çocuğu.
Lan! Tamam yeter, mute atıyorum ben buna.
Atatürk bizim Allah'ımız.
Ney? Allah kim?
Atatürk.
Oğlum Atatürk bizim Allah'ımız dedi, sonra Allah'a küfür etti. Şimdi Atatürk'e mi küfür ediyor?
<laughs>
Şimdi Allah'a küfrettin sonra Atatürk Allah dedin. Yani burada bir hata var.
Hayır yok.
<laughs> Hayır yok.
Evet, o da- Sen Atatürk'e küfrettin.
Ya nasıl?
Hiçbir şey rastlantı değil.
Sen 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 zeki misin? Sen zeki misin?
Ee, hayır.
Bazen.
Görüş kısıtlanıyor.
Değişiyor.
Bana bana niye ateş atıldı? Uğur.
Havalıydı.
Soykırım yapacağım az kaldı.
B'de düştü. Bir düşman kaldı. Üç.
Direkt bu maçı yükleyeceğim bu arada YouTube'a kesitlere. TostOlabilir bir ortalama Valorant oyuncusuyla karşılaşıyor diye amına koyayım.
Harika ya, harika. Ya şş,
Kız gibi oynuyorsun dedi bana. O en komik kısmıydı.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Bundan mutlu musun değil misin?
Ee, karışık duygular içindeyim.
Nasıl kanka anlamadım.
Ne dedi?
Adı ne derken?
Adını soruyorum.
Ha, adımı mı soruyorsun?
Aha.
Benim adım Süleyman.
Cringe.
<laughs>
Soyadını sor.
Bana, bana gerçek bir isim söyle.
Soyadını sor. Soylu mu?
Hayır,
Soylu mu?
Tamam, tamam soyadını merak ediyorum o zaman.
hayır, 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 hayır.
Soyadımı mı?
Aha.
E, bence soyadını mı sen daha iyi biliyorsun oğlum. Ben, e, babanım ya ben senin amına.
Adım bok gibi.
Öcalan mı?
Ö- Özveren, Özveren, soyadı Özveren.
Adım bok gibi.
Adım Süleyman değil ki.
Ya şu
Görüş kısıtlanıyor. Spike B'de düştü.
Gidiyordum bir baktım ejderha. Kafasına kolon dikmişsinler yaşasın diye boynu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay oç.
bayılıyorum ya Valorant'a.
C soyadın ne?
Ben e, şey boş ver.
Özveren ad- adlı adam şey bu arada. E, Kadın düşmanı bir hoca. E, Böyle le- lezbiyen adam, lezbiyen, lezbiyen kadın e, şampiyon oldu diye kuduruyor Twitter'da.
Soyadımı ne yapacaksın amına koyayım ya?
On, onunla dalga geçiyorum.
Merak ediyorum. Ben de söylerim ama.
<laughs> Tamam sen söyle, ben öyle söyleyeceğim hadi.
Uydur benim soyadım Ayşenur falan da ne bileyim.
Benim adım
Son sayı.
Yok, soyadını sordum.
Mehmet.
Soyadını sordum ben.
Soyadımı da söyleyeceğim ya. Ne olsun ne olsun.
Söyle.
Bu adamdan bahsediyorum.
Mehmet Seyhan.
Özveren derken bundan bahsediyorum.
Aynen.
Benim adım Yoshikage Kira. otuz üç yıllar eskisiyim.
<laughs> Komik değil Uğur, yapma, komik değil.
Morihun.
Po senin yaş kaç la?
Farkındayım.
Po mu?
yetmiş sekiz.
Po mu?
Arkadaşlar e, abi adama sen Erdem
Senin ben sesine boşaldım ya. Sesin çok güzel amına koyayım.
Teşekkür ederim.
Vücudun da güzel mi?
sen Erdem Özveren misin?
Evet.
Susun bir, susun bir. Ad- adama sen Erdem Özveren misin der misiniz lütfen?
Seninle basalım. Spor yapıyor musun?
Gruba attım adamın kim olduğunu.
Oh.
Aynen.
Selam beyler.
Sen Erdem Özveren misin?
Bilmem.
Adam konuşur.
Twitter'da öyle bir adam var, ona benziyorsun.
Yani tam bir
Ananın amını s-
Kalan son oyuncu.
İyi akşamlar beyler, iyi geceler. Allah'ınız.
sonunda bitti.
Salak, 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 salak.
Annen yok yazdım son <laughs> olarak. Çok korkutucuydu abi ya. Allah.
Ama şimdi kabul etmem lazım. Büyük ihtimalle hayatım boyunca yaşayabileceğin en iyi ko- komik e, interaction olabilir bir oyunda.
Ya direkt N-word spamlamadı. Evet, bir build-up'ı vardı azıcık. Direkt e, saldır saldırmadı.
Evet. Evet. Çok komik gelişti.
Endonezya,
Çok komik
Hani a,
Endonezya adama ne dedim biliyor musun?
gelişti.
hayır, bütün stereotipleri e, uyguladı bu arada. Şey dedim. E, reise laf yok dedim. Sen kesin türbanlısındır dedi bana.
<laughs>
Yine yine bir nickname e, şeyi alabilir miyiz? Yorumu alabilir miyiz karşı takım hakkında?
Ha evet. Premium Killer otuz artı. Mirage direkt map'in adı. Ha dört splitmiş pardon. Japon var bir tane ya da Among Us var isminde, ikisinden biri. Hmm, God's Only Child ama iki D var. Ee, bizim takımdaki de Bakir Gergedan, what the fuck?
<laughs>
<chuckles>
İyiymiş.
Geçen seferkinden daha komik çıkarsa gerçekten.
Bir de Jett oynuyorlar. O, tüm orospu çocukları Jett mi oynuyor?
Evet.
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 Ben de Jett oynuyorum.
Tamam işte.
Reggie de oynuyor.
Tamam.
Yani evet.
Oraya bir buraya fırlıyorum diye sizi kollamıyorum sanmayın.
Bu yaptığın aşırı kaba. Ben sana öyle bir şey demiyorum mesela.
Yanlış bir şey demiyoruz.
İşlerini